Techno Touch kanalına herkese selamlar, ben Alperen. Bugün en sevdiğim modellerden olan H P Victus'un bir önceki videomuzda on ikinci nesil işlemcilisini yapmıştık. Bu sefer yanımızda en son çıkanı on üçüncü nesil Intel işlemcili modeli var. H P Victus Gaming on beş. Tasarımından çok hızlı geçeceğim çünkü artık çok bilindik bir tasarım. Sivri köşeli hatlar, keskin kenarlar, full plastik kasa ama sağlam bir kasa ve ayrıca artık menteşe sallanmasını hallettiklerini düşünüyorum H P ekibinin. Bence artık bu cihaz oldukça iyi durumda. Çoğu kullanıcı feedback'ini almışlar ve sorunları çözmüşler. Bu modelimizin ekranı her zaman gibi on beş nokta altı inçlik bir ekran, yüz kırk dört hertz tazeleme hızına sahip ve iki yüz elli nit değerinde bir panelimiz var. Aynı zamanda I P S tabii ki. iki nokta yirmi dokuz kilo ağırlığında ve sadece üç yüz elli yedi milimetre kalınlığında bir cihaz ki böyle güçlü bir işlemci ve ekran kartına sahip bir cihaz için oldukça güzel ağırlık ve kalınlık. Klavyemiz her zamanki gibi H P Victus'un kendi klasik klavyesi, tuş basışları güzel, ideal ama ortalama bir klavye. Keza touchpad kalitesi aynı şekilde ortalama bir touchpad kalitesi var. Hissiyat çok yüksek değil ama zaten kullanacağınızı düşünmüyorum bu tarz cihazlarda touchpad'i. Her zamanki gibi bir adet H D M I portu, bir adet U S B üç nokta iki gen portu ve, ve bir adet de Lightning dört portumuz mevcut. Sol tarafta da bir adet U S B üç nokta bir portu kullanmışlar. Aynı zamanda da jack girişimiz de var. Ve bu modelde diğer modeller gibi güç girişi de cihazın sol tarafında konuşlandırılmış. Dış tasarımından hızlıca bahsettik çünkü artık bilinen bir model. Ve hemen iç donanımına gelelim. Bu sefer cihazımızda çok güçlü en son çıkan modellerden olan Intel'in on üçüncü nesil i beş on üç bin beş yüz H işlemcisi mevcut. dört adet performans ve sekiz adet verimlilik çekirdeği olmak üzere tamı tamına on dört çekirdekli bir işlemci. on sekiz megabaytlık bir L üç ön belleğimiz var. Oyunlarda fark yaratan bir ön bellek ve tabii ki on altı adet de sanal çekirdek kullanılmış. İşlemcimizin temel frekansı üç nokta elli gigahertz fakat Turbo Boost ile dört nokta yetmiş gigahertz hızına kadar çıkabiliyor. Tekli çekirdek olarak gerçekten üst düzey bir performansa sahip işlemcilerden biri ki piyasada zaten yeni yeni çıkmaya başladı modeller. Biz de bu on üç nesil işlemcinin bir gücünü de görmek istiyoruz açıkçası farklı farklı oyunlarda. Cihazımızda on altı gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz hızında D D R dört RAM kullanılmış. Biraz fiyat performans odaklı olması adına kullanıldığını düşünüyorum. Yoksa on iki on üç nesillerle beraber D D R beş RAM'ler de yaygınlaşmaya başladı. Ekran kartına gelelim. Cihazımızda biraz fiyat performans odaklı olması adına Nvidia R T X üç bin elli kullanılmış. yetmiş beş wattlık bir üç bin elli bu. altı gigabaytlık bir V RAM'i var. Ama bu cihaz size zaten D L S S ile beraber, özellikle D L S S destekli oyunlarda üst düzey performans ve en üst F P S'i vermesi için gayet yeterli bir ekran kartı. Depolama kısmına geldiğimizde ise beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki bellek kullanılmış. Hızı oldukça ideal. Özellikle Gen dört olması yedi bin altı bin hızlarını görmenizi sağlıyor. Şu tarafa bıraktım isteyenler için. Ethernet portuna geldiğimizde ise bir gigabitlik bir internet kartımız var. Aynı zamanda Wi-Fi altı E destekli bir teknolojimiz de Intel işlemcisi olduğu için bu cihazda da mevcut ki yüksek hızları çıkabilen bir internet kartı aslında o da. Pili kısmına geldiğimizde ise H P Victus modellerinin nedense düşük boyutlu pil kullanılıyor. Bu cihazımızda yetmiş W'lik bir pil var. Günlük kullanımda tasarruf kısmına çektiğinizde cihazı oyunlarda üst düzey performans alamayacaksınız ki oyun oynamanızı zaten tavsiye etmiyorum pildeyken. Mutlaka güce takın. Ama size bir ya da iki saatlik oyun performansı sunacağını düşünüyorum bu cihazın. Ama tasarruf modunda günlük bir şekilde işlerinizi halledeceğinize çok eminim. Çünkü dört saate kadar destekleyebiliyor. Cihazımızın teknik detaylarından bahsettik. Özellikle Intel'in on üçüncü nesil bir işlemcisine sahip cihazın biraz performansına bakalım. Öncelikle sentetik testlerimizle başlıyoruz. İlk olarak sentetik testlerimize bu sefer P C Mark on ile başlıyoruz. Genel skor anlamında altı bin yirmi dokuz skora ulaştık. Geçerlilik, üretkenlik ve dijital content yaratıcılık bakımında üç kademede değerlendiriyoruz cihazımızı. Bunlardan gerekliliğe geldiğimizde dokuz bin iki yüz yirmi beş, üretkenlikten yedi bin altı yüz beş, dijital content yaratıcılığından sekiz bin dört yüz seksen bir skor aldı. Ve hızlıca diğer testimiz Geekbench'e geçelim. Bu testimizde cihazımızın tekli ve çoklu çekirdek performansını ölçümlüyoruz. Yani kısaca tekli çekirdek performansı özellikle oyunlarda çok önemli bir kriter. Bakalım testimiz bize ne sunmuş. Tekli çekirdekte iki bin iki yüz yetmiş iki skoruna ulaşmışız. Çoklu çekirdekte ise dokuz bin yüz altmış iki. Ve diğer alternatif tekli ve çoklu çekirdek testlerinden Cinebench'e geldiğimizde tekli çekirdek skorumuz bin altı yüz yetmiş dokuz, çoklu çekirdek skorumuz ise on iki bin yedi yüz doksan üç oldu. Ve ayrıca artık Sysmark testi yapmaktansa Crossmark yapmayı tercih ediyoruz. Bunu da şimdiden söylemiş olayım. Bundan sonra cihazlarda Crossmark göreceksiniz Sysmark yerine. Crossmark testimiz bize üretkenlik bazında bin dört yüz yetmiş yedi, yaratıcılıkta bin altı yüz on dokuz, tepkisellikte bin üç yüz on dört, genel ortalaması ise bin beş yüz on bir oldu. Sentetik testlerimizin sonuçları böyle oldu. Özellikle Intel'in tekli çekirdek performansı bu on üçüncü nesillerle beraber daha da üste çıkmış. on üçüncü nesilleri katlamaya başlamışlar mobil segmentte. Bence oldukça başarılı buldum ben bunu. Hem performans ve hem verimlilik kısmında biraz çıtayı üste çıkarmışlar. Ve ardından oyun testlerine geçiyoruz. Özellikle ben bu Intel'in on üçüncü nesil bir işlemcisinin oyundaki özellikle tekli çekirdek kısmındaki performansını oldukça merak ediyorum. Ve şimdi oyun testlerimize geçtiğimizde ilk olarak Metro Exodus ile başladık. Bütün ayarlar Ultra'da, üstüne üstelik Nvidia D L S S teknolojisi açık, R T X açık. D L S S'i High Quality moduna aldığımızda F P S'lerimiz en düşük kırk, en yüksek yetmiş.
Ortalama elli beş F P S oldu. Metro Exodus son çıkan oyunlardan hikayeli oyunlar arasında en iyi oyunlardan biri ve en yüksek sistem gereksinimi isteyen oyunlardan da biri. Ve biraz daha farklılık olsun diye benim en sevdiğim R T S oyunlarından Company of Heroes üç ile geldik. Bu oyunumuz yeni çıktı. Sevenler çok iyi bilir ki iyi bir sistem gereksinimi istiyor ve aslında tekli çekirdek performansını yüksek isteyen oyunlardan biri. Bütün ayarlarımızı en yüksekte olarak yaptığımız testimizde en düşük yetmiş dört, en yüksek yüz beş, ortalama seksen dokuz F P S aldık. De klasiklerden devam edelim. PlayerUnknown's Battlegrounds oyunumuzda bütün ayarlar yüksek. Cihazın kendi natif çözünürlüğü yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlükte en düşük yetmiş altı, en yüksek yüz üç, ortalama seksen dokuz F P S aldık. Diğer simülasyon ya da arcade oyun sevenlerden biriyseniz World of the Tanks testimize kesin bakacaksınızdır. En düşük F P S değerimiz elli dört, en yüksek F P S değerimiz yüz beş, ortalama yetmiş dokuz F P S aldık. Hala yıllardır oynanan ve sistem gereksinimi yıllar geçtikçe daha da yükselten, kalitesiyle beraber yükselten bir oyun. O yüzden bu testi yapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Ve daha bir sürü yaptığımız oyun testi var fakat video çok uzamaması adına bunları tek bir başlıkta değerlendirmek istedik. Özellikle Assassin's Creed Valhalla oyununda en düşük otuz beş, en yüksek yüz beş, ortalama yetmiş F P S aldık. Bütün oyunlarda en yüksek ayarlar açık. Cihazın kendi çözünürlüğü kullanılmakta. Apex Legends'da özellikle en düşük altmış dört, en yüksek yüz doksan iki F P S, yani ortalama yüz yirmi sekiz F P S'lik bir değer online bir arcade kompetitif oyunda çok güzel bir skor. Ve Valorant'a geldiğimizde Valorant zaten artık klasikleşmiş bir F P S oyunu olmak yoluna gayet iyi ilerliyor. İşlemcimiz özellikle Intel Core i beş on üç bin beş yüz H işlemcisinin tekli çekirdek performansı bu oyunda bize en düşük yüz on sekiz, en yüksek üç yüz elli beş, ortalama iki yüz otuz yedi F P S sundu. Bu çatışma içinde ve çatışma dışında değişen bir değerler ve özellikle cihazın bu tazeleme hızlarına sahip bir ekranda oldukça yeterli değerler. Sentetik oyun testlerimiz bitti. Sonuçlar özellikle on üçüncü nesil bir işlemcide oldukça muazzam test sonuçlarına ulaştık. Tekli çekirdek gücü yüksek. Oyun kısmında yaptığımız testlerde özellikle on üçüncü nesil bir Intel işlemcisi ve yanında gelen R T X üç bin elli ile beraber D L S S özelliğini açtığımızda F P S skorların yukarı çıkması çok iyi. Bu fiyat bandında bir cihaz için oldukça iyi aslında. Soğutma performansıyla bu cihaz birleştiğinde hem verimlilik hem performans ve hem kullanılabilirlik açısından çok güzel bir cihaz olmuş. Videomuzun sonuna gelirken her zamanki gibi genel yorumlarımdan bahsedeyim. Cihazımızdaki en vurucu kısım özellikle işlemci kısmında. Intel'in on üçüncü nesil işlemcileri, özellikle orta segment i beş on üç bin beş yüz H işlemcisi orta segmentten çıkmış, fiyat olarak aynı kalmış ama performans olarak üst segment işlemcilere yaklaşmış mobilde. Yani Victus kısmından çok bahsetmeye gerek duymuyorum çünkü herkes artık alışıyor Victus'lara. Ama Victus kısmında menteşe sorunları gibi kullanıcıların rahatsız olduğu kısımları çözmüşler.
Cihaz oldukça tercih edilebilir bir cihaz haline gelmiş ki bu fiyat segmentine en alınası cihazlardan biri zaten kendisi. Çok fazla uzatmadan videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup cihaz hakkında merak ettiğiniz konuları yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ayrıca videoyu beğenmeyi de atlamayın. Hoşça kalın.